Bugün Malatya Büyükşehir Belediye'miz, İHH İnsani Yardım Vakfı ve Memur Sen ve aynı zamanda bu yardım tırlarını Suriye'deki mazlum ve mağdur kardeşlerimize
Burada Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın öncülüğünde Memur Sen ve İHH'nın bugün bizleri bir araya getirmesinden dolayı bizler de Milli Eğitim Talebe Birliği olarak hem bu yardım çalışmalarında paydaş olarak hem de gençlerimizle beraber çalışmalarımıza destek verip burada bir araya getiren başta başkanımız olmak üzere herkese teşekkür ediyorum.
Malatya'da organize edilen Büyükşehir Belediye'miz, İHH, Memur Sen'in rotamız iyilik, yükümüz insanlık sloganıyla bir infak kültürünün temarüz etmiş haline şahitlik ediyoruz. Belediye başkanımızın gösterdiği bu organizeye çok teşekkür ederim.
Biz de elimizden geldiği kadar karınca kararınca bu 10 Aralık İnsan Hakları Günü nedeniyle yardımları, desteklerimizi yapmaya çalışıyoruz. İnşallah hayırlara vesile olur.
Belli aralıklarla vatandaşlarımızın, hemşehrilerimizin destekleriyle yaptıkları ilaç yardımlarını, evlerinde kullanmadıkları ilaçlarını ve eczaneye getirerek bize teslim ettikleri ilaçları belli periyotlarla gerek şehrimizde yaşayan ihtiyaç sahiplerine gerekse yurt dışındaki savaş mağdurlarını gönderiyoruz. Geçtiğimiz günlerde yine 700 bin liraya yakın İHH aracılığıyla yurt dışına ilaç göndermiştik. Bugün de 660 bin liralık toplanan ilaçları yine İHH eliyle yurt dışındaki mağdurlara göndereceğiz. 2019 Nisan ayından bugüne kadar yaklaşık 7 milyon liralık ilacı yurt dışına göndermiş bulunmaktayız. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Özellikle de çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Rotamız iyilik, yükümüz insanlık diyor İHH. İnsan Hakları Günü vesilesiyle bugün 81 ilde bu hayır yarışına girmiş bulunmakta. İHH ülkemizin güzide kuruluşu. Biliyorsunuz nerede bir mağdur, mazlum varsa gerek yurt içinde gerek yurt dışında İHH orada. Bize de bu hayır yarışında nemalanmak adına destek vermek düşerdi. 81 ilde Memur Sen olarak biz de İHH'ya destek oluyoruz. Bugün de desteğimizi Malatya'dan bildiriyoruz. İHH'nın bütün gönüllülerine teşekkür ediyorum.
Dünyanın birçok coğrafyasında savaşlar dolayısıyla, çatışmalar dolayısıyla, doğal afetler ve kıtlıklar dolayısıyla milyonlarca insan sıkıntı yaşamakta.
Göz nuru dediğimiz, gönül dünyamız dediğimiz ülkelerde, coğrafyalarda maalesef sıkıntılar var. Afrika'da, Doğu Türkistan'da, daha düne kadar Karabağ'da, Dağlık Karabağ'da, Somali'de, Kudüs'te, Filistin'de, Yemen'de maalesef insanlık dramları yaşanmakta. Hala acısı taptaze duruyor. 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü'nde uluslararası kuruluşlar maalesef İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne uygun bir şekilde hareket etmiyor. Bu zulmün seyircisi olarak kalmış durumdalar. Savaş dolayısıyla, kıtlıklar dolayısıyla bir taraftan insanlar en temel gıda maddesi olan ekmeğe, temiz suya ulaşamazken bir taraftan da zenginlikler içinde yaşayan insanlar ve ülkeler var. Bu adaletin bir şekilde sağlanması gerekiyor. Bizler de bugün Sayın Başkanımızın, STK başkanlarımızın, gönüllülerimizin desteğiyle 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü'nde tekrar tüm dünyadaki mazlumlara, dilleri, dinleri, ırkları, mezhepleri ne olursa olsun tüm insanlığa seslenmek istiyoruz. Diyoruz ki bizim medeniyetimiz tekrar barışın, huzurun, kardeşliğin inşası için geçmişte olduğu gibi bugün de dimdik ayaktadır ve yine kardeşliğin inşası için çalışmaya devam edeceğiz. Bugün Suriye'ye gönderdiğimiz insani yardım malzemelerine katkısı olan tüm kardeşlerimize, ablalarımıza, STK'larımıza ve başta da belediye başkanımıza teşekkür ediyor. İnsanlık onurunun dimdik ayakta olduğu günleri en yakın zamanda yaşayabilmek ümidiyle Allah'a emanet ediyorum.
Peygamber Efendimiz şöyle bir hadisinde bizlere komşusu açken kendisi tok yatan bizden değildir diyor. Dolayısıyla komşularımızda olan sıkıntılar bizleri de aynı şekilde etkiliyor. Yani paylaşma kültürü bizim inancımızın temel esasıdır. İnsani Yardım Vakfı derneğimiz de bütün Türkiye'de 81 ilde olduğu gibi Malatya'da da sivil toplum örgütleriyle paydaş olarak bu bölgemizde olan, coğrafyamızda olan hadiselere duyarsız kalmama adına ve 10 Aralık İnsan Hakları Günü olması münasebetiyle de belediyemizin ilgili kuruluşlarının da paydaşlığı çerçevesi içerisinde bugün 7 tır malzeme komşularımızın ve o insanlık adına acı çeken insanlara ulaştırılması noktasında böyle bir çalışma yapılmış ve burada insanlık adına, rotamız iyilik adına güzel bir işleri gerçekleştiriyorlar. Ben bu anlamda İnsan Hakları Vakfı'na, derneğine ve bu derneğe katılan gerek sivil toplum örgütlerine ve onların değerli başkanlarına teşekkür ediyorum. Bu çalışmalarımızın Malatya'da olması ve diğer çalışmalarla da birlikte koordinasyon bir şekilde eşgüdümlü yürütülmesi de önemli bir hadise. Ben inanıyorum ki bu yardımların yerinde ve zamanında ilgili ihtiyaç duyan kişilere ulaştırılacağından gayet eminiz. Bu anlamda biz İHH ile daha öncelerde zaman içerisinde paydaş olduğumuz çok güzel insani anlamda yardım kampanyalarında birlikte bulunduk. Bugün de yine böyle bir yardım kampanyasında bir arada olmaktan da büyük onur duyduğumu belirtmek istiyorum. Bu yardım kampanyamızın Türkiye genelinde yapılmış olması da bir Türkiye'de yaşayan bir vatandaş olarak, bir belediye başkanı olarak bizi de onurlandırmıştır. Bu coğrafya hakikaten mazlumlara sahip çıkma coğrafyasıdır. Cumhurbaşkanımız da her zaman biz tarif ederken ne diyoruz? Mazlumların lideri olarak tarif ediyoruz. Hakikaten dünyanın hangi coğrafyasında olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak ve devletimizin hükümeti olarak ve Cumhurbaşkanımız olarak o mazlum coğrafyada yaşayan bütün insanların hak ve hukukuna sahip çıkma noktasında görevli addetmişizdir. Bu anlamda da bu çalışmalarımız dün olduğu gibi bugün de ve yarın da devam edecektir diyorum. Bu tırlarımızın yerine sağ selim ulaşmasını da Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün kardeşlik şuuru bilinciyle dünya mazlumların her zaman imdadına yetişen bu güzel nesille bir arada bulunduğumuz için Rabbimize ne kadar şükretsek azdır.